Müslümanların ayıplarını ifşa etmeyeceğiz. Müslümanların laflarını diğer bir Müslümana götürüp iki kardeşin arasını bozmayacağız. Allah'ın setrettiği günahı Allah gördüğü halde setrediyor. Biz görmediğimiz günahların peşine düşüyoruz. Bu çok büyük bir ahlaksızlık. Çok büyük bir yanlış. Müslümanlar hata işlemiş olabilir, günah işlemiş olabilir. Müslümanların günahlarına da şahit olabiliriz. Ama tövbesine şahit olmayabiliriz. Öyle bir tövbe etmiştir ki seni 1000 metre daha öne geçmiş olabilir. Bizi geçmiş olabilir. Bilemeyiz. Onun için hiçbir Müslümanı günahını tövbe ettiyse ifşa etmeye yönelmeyeceğiz. Setredeceğiz. Laf taşımak, nemmamcılık. Bakın çok büyük cezası var. Nemmamcılar cennete giremez diyor. Yani iki Müslümanın arasını bozmaya çalışanlar cennete giremez diyor. İyice bir yanmadan giremez demektir bak bu. Müslüman olarak ölse bile büyük bir azap tatmadan giremez demektir. Müslümanlara haset etmek, yani ne demek ya? Müslümanın malına haset ediyor, Müslümanın ameline haset ediyor, Müslümanın haline haset ediyor, Müslümanın kaline haset ediyor, her şeyine haset. Bu şeytani ahlaklar. Hep hayır dua ediyoruz biz birbirimize. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minin. Ya Rabbi bütün müminleri de bağışla demiyor muyuz? Şimdi hem bütün müminleri bağışla diyeceğiz. Sonra bir kısım müminlerin hatalarından dolayı hedef tahtasına koyacağız. Ona hakaret edeceğiz, küfür edeceğiz. Nerede peygamberin ahlakı ya? Nerede? Onun için kardeşlerim, içimizi de dışımızı da peygambere benzeteceğiz. Şu dilimize sahip çıkalım. Allah aşkına, Allah aşkına. Geçen hafta anlattık bak, Allah için birbirimizi sevmeyi anlattık değil mi? Üç haslet kimde varsa o imanın lezzetini duyar diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Neydi o birincisi? Allah'ı ve Resulünü herkesten çok sevecektik değil mi? İkincisi neydi? Allah için bir mümin kardeşini seven diyor. Bir mümin. Mümini seveceğiz ya. Mümini seveceğiz kardeşim. Birbirimizi seveceğiz. Cennetin yolu sevgiden geçiyor. Birbirini sevmeyen hakkıyla peygamberi sevemez. Fenafil ihvan olmayan fenafil şeyh olamaz. Fenafil şeyh olmayan fenafil Resul olamaz. Fenafil Resul olmayan fenafillah olamaz. Müslümanın gıybetini edersek, Müslümana haset edersek, Müslümanın aleyhinde olursak nasıl olacak ya?